Bilmiyorum ne kadar olduğunu, biliyorsanız siz yorumlara yazın lütfen. Suyumuz da az kalmış arkadaşlar. Şimdi ben su dolduracağım, sizi bir yere sabitleyeceğim. Sizi şöyle tavuklarla güzel bir yere sabitlemem lazım. Sabitleyeceğim bir şey var arkadaşlar elimde şu an. Hatta ondan çekiyorum bütün. Her yan yumurta artık arkadaşlar. Fazla geliyor yumurtalar ya. Arkadaşlar tutacak bir yerde yok ki bunu ya. Neyse gelin ilk önce bir yumurtalar toplayalım. Sonra bakarız ona. Hemen şöyle çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle şunu oraya koyalım. Hemen gelin şurayamıza. Oo arkadaşlar burada üç yumurta. Burada iki yumurta. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Şöyle geçer, geçerken bakıyoruz. Arıyoruz. Epey yumurta var ya. Sanki şurada gördüğüm gibi oldu. Ama görememişim. O şurada da var bir yumurta. Arkadaşlar şurada yok. Şurada da var bir yumurta. Arıyoruz arkadaşlar eriyen artık. Çünkü her yan yumurta arkadaşlar ya. Burada yok arkadaşlar. Şunların içinde. Bunun içinde yok arkadaşlar. Hiç yok deme, demeye gerek yok yumurta da. Hepsi peşimde arkadaşlar. Ne yapıyor bu diye. Epeydir çekmiyordum arkadaşlar video. Hayvan satıcı yasaklandığından beri. En son çiftliğimizin bekçisi videosunu paylaşmıştım. Onda üçüncü bölüm müydü, ikinci bölüm müydü? Arkadaşlar o videoda kıyaslamıştık. Kurt köpeğiyle şeyim. Süs köpeği kazanmıştı arkadaşlar. Burada da var bir yumurta arkadaşlar. Süs köpeği kazanmıştı. Onu çektim arkadaşlar. İki tane de burada vardı. Şuraya koyalım bir yumurtalarımızı arkadaşlar. Şöyle epey bir yumurtamız var arkadaşlar ya. Evet böyle. Bu kırılmış arkadaşlar maalesef. Şöyle söyleyeyim, kırılmış bu. Şu an kırılan da dahil altı tane yumurtamız var arkadaşlar. Evet. Şimdi asıl geldik soruna. Sizi sabitliyorum. Ben videoya suyu, yemi doldurarak devam ediyorum. Tavukları görebileceğiniz bir yere sabitlemek istiyorum. Şöyle yani. Böyle şöyle durursa arkadaşlar, ki durdu. O zaman